Aşı için aile sağlığı merkezleri de devrede olacak. Plan bu. Ama aile hekimlerinden itiraz var.
Biz aşılamaların yurt dışındaki örneklerinde olduğu gibi toplu aşı merkezlerinde yapılmasını özellikle öneriyoruz.
Toplu aşılama öncesinde uyarıda bulundu. Aşılamaların toplu aşı merkezlerinde yapılmasını istedi.
Covid aşılanmasının da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Kısa sürede hızlı bir bağışıklama sağlayarak artık normal hayata dönmenin en önemli yolu da aşılanmaktır. Yeni planlanan Covid aşılamasında da toplu aşı merkezlerinin planlanmasını özellikle öneriyoruz.
Koronavirüsle mücadelede toplu aşılama için geri sayım sürüyor. Çin'den gelen koronavirüs aşıları incelemeye alındı. 14 günlük incelemenin tamamlanmasının ardından aşılama çalışmaları başlayacak. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Özlem Sezen, aşıların tüm kamu ve özel hastanelerin yanı sıra aile sağlık merkezlerinde de yapılacağını hatırlattı. Bunun için yeterli kapasiteleri olmadığını vurguladı.
Aile sağlığı merkezleri zaten rutin aşılamalarımızı, bebek aşıları, çocuk aşıları gibi aşıları, yetişkin aşılamalarını yapıyor. Yanı sıra bu pandemi döneminde okul çağı çocukları aşılaması da okullar kapalı olduğu bu dönemde bizler tarafından yapılmakta. Yanı sıra aile sağlığı çalışanlarımızda büyük bir eksik var. Aile hekimi olmadan çalışan aile sağlığı merkezleri var, eksik aile hekimiyle.